İnfo Yatırım YouTube kanalından herkese iyi akşamlar. Bugün dokuz Ekim iki bin yirmi iki Pazar ve Ali Acer'le birlikteyiz. Ali Bey iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Dicle Hanım, hoş, hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi pazarlar. Yayınımıza başlamadan önce ben klasik hatırlatmamızı yapayım. Kanalımıza hala abone olmayan varsa lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyorum. Klasik girişimizi yapalım. Piyasalardaki son rakamlara bakarak. Sonrasında zaten şimdiden canlı yayında çok fazla hisse sorusu var. Ondan sonra ben zaten sizlerin merak ettiği hisseleri Ali Bey'e soracağım, konuşacağız. Dolar on sekiz elli yedi'de, Euro'da bir miktar geri çekilme var. En son baktığımda on sekiz sıfır dokuzdaydı. Euro dolar paritesi yeniden sıfır doksan yedi seviyesine geldi. Yine aynı şekilde ons altın yükseliyor mu acaba diye konuşurken en son baktığımda bin altı yüz doksan dört dolardaydı. Brent petrol doksan yedi dolarda, Borsa İstanbul BIST yüz endeksi Cuma günü kapanışını üç bin beş yüz altmış yedi puan seviyesinden yaptı diyorum. Sözü size bırakıyorum. Piyasalarda neler oluyor?
Ee, ben de kısaca grafikler üzerinden ana endeksleri, doları, altını e, özetleyeyim. Ondan sonra hisse sorularına geçelim. Ee, BIST yüzle başlayalım. BIST yüz tarafında önemsediğimiz, hafta içinde önemsediğimiz seviye vardı. üç bin beş yüz yirmi. Bunun üzerinde kapatmayı başardık. Fakat VİOP otuz tarafında e, dört bin otuz seviyesini aşamıyoruz. Üzerini görmemize rağmen e, altında bir kapanış aldık. Burada hafta içinde e, ikisini bir yorumlayalım. VİOP otuzun e, dört bin otuz seviyelerini aşamaması durumunda, onun da grafiğini açayım. E, bu bölgeyi aşamaması durumunda, dört bin otuzların üzerinde günlük kapanışlar alamaması durumunda bir miktar geri çekilme görebiliriz. Buradaki ilk ana seviyemiz üç bin dokuz yüz yirmiler VİOP otuz tarafında. Bura kırılmadığı sürece sorun yok. Yukarıya dört bin otuzları geçmek üzere sürekli ataklar yapabiliriz. dört bin otuzlar üzerinde günlük kapanışlar almaya başlarsak da artık yeni zirveyi konuşmaya başlayacağız diyebiliriz. Yeni zirve öncesi ilk önemli seviyemiz de dört bin iki yüz seksenler civarında. Arada bir seviyeye bakacak olursak orada da dört bin seksenleri hedef olarak ilk aşamada görebiliriz e, deriz. E, endeks tarafına bakalım. E, şu son kırılım olursa eğer burada VİOP otuz tarafında üç bin dokuz yüz yirmi kırılımı olursa burada dikkat edeceğimiz ana bölge artık e, üç bin yedi yüz doksan üç bin sekiz yüz kırk bölgesi olacak. Buradaki kırılım olmadığı sürece e, geri çekilmeler alım fırsatı olarak e, düşünülebilir diyebiliriz burada da. Endekse bakalım geri çekilmede neresi önemli destek. Burada ilk aşamada üç bin beş yüz yirmi idi. Eğer üç bin beş yüz yirmiyi kırarsak e, hafta içinde üç bin dört yüz kırklara kadar geri çekilme ihtimalimiz var. Burada da ana alım bölgesi üç bin üç yüz altmış üç üç bin dört yüz kırk olarak söylenebilir. Geri çekilmeler bu aralığı kırmadığı sürece, grafikteki bu aralığı kırmadığı sürece burada da alım fırsatı olarak görülür. Kırılım olursa da e, pozisyon taşıyanlar kısa orta vade üç bin üç yüz altmışların altını e, stop olarak düşünebilir endeks tarafında. E, altına bakalım. Altın tarafında biz hafta içi de özellikle programlarda da belirttik. Burada ana seviyemiz, e, seviyemiz bizim bin yedi yüz otuz seviyeleri. bin yedi yüz otuzları aşağı yukarı üç defa yaklaşık denedik ama e, o üç günde geçemedik burayı zirve yaptıktan sonra. Ana destek sayabileceğimiz bin altı yüz doksana kadar geri çekildik. Burada bin altı yüz doksandaki tepkisi önemli. Eğer burayı destek yapmaya çalışırsa yeniden yukarı bin yedi yüz yirmi bin yedi yüz otuz dirençlerine doğru bir atak görebiliriz. Ama eğer bin altı yüz doksan burada güçlenemiyorsa, altına sarkma görürsek ki Amerikan endeksleri, e, Avrupa endeksleri de zayıfladı. Hakeza Bitcoin tarafında da zayıflama gördük. Bu sefer de burada bin altı yüz altmışlara kadar, bin altı yüz altmış, bin altı yüz yetmiş beş desteklerine kadar geri çekilme bekleyeceğiz altın tarafında. Ee, Dow Jones'a bakalım. Dow Jones'ta özellikle dikkat çektiğimiz nokta otuz bin beş yüzdü. Buradan da sert bir düzeltme gördük veri sonrasında. yirmi dokuz bin altı yüzlerin hafif altına geldik. Bu seviyenin altında kalıp kalmayacağı önemli Dow Jones tarafında. Eğer altında kalırsak yeniden yirmi dokuz bin iki yüz, sonrasında da yirmi sekiz bin dört yüz hedef haline gelecek. Ne zaman rahatlarız? Eğer otuz bin beş yüz üzerinde Dow Jones tarafında kapanış görüyorsak burada artık e, yurt dışı endekslerde bir rahatlama görebiliriz yukarı doğru. Hızlı hızlı söylüyorum ki endekslere, e, hisse sorularına geçelim diye. E, D A X'a bakalım. D A X tarafında da yine bizim önemsediğimiz seviye on iki bin altı yüz civarıydı. Bu seviyenin hafif üzerinden düzeltme geldi. on iki bin iki yüzler kısa vadede destek. Burayı kırarsak da burada yeniden on bir bin dokuz yüzlere doğru geri çekilme görürüz. Ne zaman rahatlarız? Eğer on iki bin altı yüzler üzerinde günlük kapanışlar almaya başlarsak on iki bin dokuz yüzlere doğru bir tepki de D A X tarafında görebiliriz diyelim. Bitcoin'e bakalım son olarak da. Bitcoin tarafında da bizim kısa vadede alçalan trendimiz buydu. yirmi bin beş yüzlerden geçiyordu. Hafta içinde de belirttik. yirmi bin beş yüzde direnç olarak kaldı ve on dokuz bin beş yüzlere kadar geri çekildik. Burada kısa vadede on sekiz bin beş yüz on dokuz bin beş yüz aralığı destek yapılmaya çalışılıyor. Tepkiler geliyor ama bu, bu sefer de yirmi bin beş yüz lira aşamıyoruz. Ne zaman ki yirmi bin beş yüzler açılır, aşağı yukarı yüzde onluk bir marjdan bahsederiz yukarı doğru Bitcoin tarafında da.
Hisse sorularına geçebiliriz Dicle Hanım.
Peki ilk olarak Ereğli'yi soracağım ama Ereğli'ye geçmeden önce bildiğiniz gibi bizim on bir Ekim iki bin yirmi iki Salı günü Profesör Doktor Yusuf Kaderli hocamla bir yayınımız olacak. Şimdiden sizlerin merak ettiği hisseleri, benim sormamı, Yusuf Hoca'ya sormamı istediğiniz hisseleri bizim şu an canlı yayında zaten o linki bıraktık bildiğim kadarıyla. O linke veya sosyal medya hesaplarımızda bıraktığımız linke tıklayarak da şimdiden Yusuf Kaderli Hoca'ya merak ettiğiniz hisseleri sorarsanız ben de canlı yayında sizler için